2017 İslamilik Endeksini dünyaya duyurdular. Türkiye'de ilk duyuran da sanırım ben oldum. İslamilik Endeksini 4 ana kategoride yaptılar. Yani bunlardan bir tanesi mesela insan hakları, bir tanesi adalet, hukuk yani, bir tanesi yoksulluk endeksi, gelir dağılımı vesaire. Bunların alt kategorileri var. İşte faizde durum ne, yolsuzlukta durum ne, adalette, zulümde durum ne, yani güvenilirlikte durum ne, insan ilişkilerinde durum ne, yalan söylemede, iftira etmede, suç işlemede, hakkına riayet etmede veya hakkına tecavüz etmede, yolsuzlukta, rüşvette, bütün bunları alt alta sıraladılar, İslamilik endeksi çıkardılar. Endeks, 2017 endeksi ne çıktı biliyor musunuz? Bir numarada Müslüman ülke yok. Bir numarada kimdi biliyor musunuz? Yeni Zelanda efendim. Ateist Ardern'in Yeni Zelanda'sı. Hani iki Müslüman camiine bir saldırı olmuştu. Değil mi? İki Hristiyan fanatik saldırı yapmıştı. Bayağı bir insan orada öldürdü ve Ardern başına bir şey attı, gerekmiyordu. Ve Müslümanlarla empati yapmak için geldi, onların arasına oturdu. Ardern'in Yeni Zelanda'sı. İkinci sırada kim vardı biliyor musunuz? İsveç. Üçüncü sırada Kanada. Dördüncü sırada Hollanda. Beşinci sırada Norveç. Öyle devam ediyor. İlk 10'da Müslüman ülke var mı? Yok. İlk 20'de var mı? Yok. İlk 30'da var mı? Yok. İlk 40'ta var mı? Var.